Kitaplarımı üniversiteye verin, oyuncaklarımı yuvaya. Mezarımda tek bir çiçek bile olmasın. Ve Ahmet asla mezarıma gelmesin. Bu cümleler 27 Mayıs sabahı Onkoloji Hastanesi bahçesinde yaşamına son veren Dicle Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisi Sena Düzgün'e ait. Sena ölmeden önce yakınlarına attığı bir mesajla cenazesini almalarını istedi. Ardında da bir not bıraktı. Notta geçen Ahmet ismi kamuoyunda pek çok soruyu beraberinde getirdi. İddiaya göre bu kişi fakültede görev yapan bir araştırma görevlisi. Yükseköğretim Kurulu olayla ilgili müfettiş görevlendirdi ve iddialar üzerine soruşturma başlattı. Sena'nın sosyal medya paylaşımları ve bıraktığı notlar iç dünyasına dair izler taşıyor. Instagram biyografisinde bir ölünün hatıra defteri ifadesi yer alıyordu. Ondan geriye ise şu cümle kaldı. Ağlamak isteyen evine gitsin. Annem de dahil. Sena Düzgün'ün hayatı genç bir üniversite öğrencisinin sessiz çığlığıyla son buldu. Ve bugün kamuoyu şu sorunun cevabını arıyor. Gerçekten Sena'yı kim susturdu?